YÖK Başkanımız bizi kırmadılar, Karabük'e geldiler. Ee, sabahleyin senatomuzda, üniversite senatosuyla bir toplantı gerçekleşti. Üniversitemizi gezdirdik ve şimdi uluslararası öğrencilerle bir toplantı gerçekleştirdik. Çok verimli geçen e, bir gün oldu. E, burada üniversitemiz adına çok güzel e, gelişmeleri YÖK Başkanımıza paylaştık. Öğrencilerle olan toplantıda da e, çok verimli oldu. E, kendilerine geldikleri için çok teşekkür ediyorum.
Karabük Üniversitesi bazında bugününüzü ya da Karabük Üniversitesi'ndeki bu ziyaretinizi değerlendirmenizi istersek, bazı kararlardan bahsettiniz, o kararların açıklamak istediğiniz kısımlarından bahsetmenizi istersem neler söylersiniz?
Evet. Şimdi şöyle söyleyelim. Ben Yükseköğretim Kurulu Başkanı olduktan sonra üzerinde durduğum en önemli konulardan bir tanesi üniversitelere ziyaret etmek, üniversitelerimizin yönetimlerini tanımak, üniversitelerimizin bizatihi kampüslerine giderek öğrencilerimizle, öğretim elemanlarımızla bir araya gelmek suretiyle üniversiteyi yakından gözle e, ve müşahit olarak üniversiteyi tanımak, bilmek arzu ediyorum. Pek çok üniversiteye gittim. Bugün de hafta sonu olmasına rağmen e, Karabük Üniversitemizin değerli rektörü Refik e, Bey'in davetiyle burada bulunuyorum. Karabük Üniversitesi'ne ilk defa geliyorum. Karabük'te elbette bulundum. Safranbolu'da elbette e, bir müddet e, yerli bir turist olarak gezdim, dolaştım. Sevdiğim de bir memleket, güzel bir yer.
Üniversiteyi bir sefer e, kampüsünü gayet güzel buldum. Kampüsü öğrenci dostu, önce onu söyleyebilirim. E, doğrusu bu fevkalade önemli. Yani yaşanabilir ve öğrencinin içini rahat ettiği, içine girdiği zaman memnun ve mutlu olduğu kampüsler e, öğrenci dostu kampüslerdir. Binalara da baktığımızda, kütüphanelere de baktığımızda bu rahatlıkla görülüyor. Tabii Karabük Üniversitesi Türkiye'de e, barındırdığı, misafir ettiği uluslararası öğrenci e, sayısının çokluğuyla biliniyor. Bu aslında önemli bir değer, e, önemli bir güç aynı zamanda. Elbette yani öğrencileri, öğrencilerin çok sayıda olmasının yönetsel bazı e, sıkıntıları olabilir, güçlükleri olabilir ama önemli olan e, bugüne kadar çok sayıda öğrenciyi, uluslararası öğrenciyi, sadece yerli değil, uluslararası öğrenciyi de e, mezun etmesidir. Bu açıdan benim dikkatimi çeken önemli konulardan bir tanesi, bugün de işte arkadaşlarla e, birlikteyiz. Barış ortamı içerisinde e, öğrencilerimizin, uluslararası öğrencilerimizin üniversitede eğitim alıyor olması Türkiye açısından fevkalade önemli bir gelişmedir. Karabük Üniversitesi gibi Türkiye'mizde devlet veya vakıf üniversitelerinde okuyan öğrenci sayımız iki yüz altmış bini geçmektedir. Bu Türkiye'nin hani yumuşak güç tabir edilen, soft power e, tabir edilen önemli bir vasıtasıdır. Bu öğrenciler inşallah gelecekte mezun olduktan sonra kendi memleketlerinde mutlaka buradan yanlarında taşıdıkları dostlukları, hatıraları ve tecrübeleriyle yer alacaklardır. Dolayısıyla ileride e, bu öğrencilerimiz arasından eminim gerek kamu gerek özel sektörde fevkalade önemli yerlere gelecek öğrencilerimiz olacak. Bu memleketimiz açısından çok önemli bir gelişmedir. Öbür tarafta e, Karabük'te olsun, başka şehirlerimizde olsun halkımızın ve Türk öğrencilerimizin yabancı öğrencilerle birlikte dostluk, arkadaşlık ve barış içerisinde eğitim, öğretim görmesinin bizim öğrencilerimize de fevkalade önemli kazanımları, tecrübeleri, deneyimleri olacağına inanıyoruz. Bu vesileyle e, uluslararası öğrencilerle bir arada olmanın e, ülkemiz açısından, üniversitelerimiz açısından da kazandırdığı çok önemli kültürel zenginlik ve derinlikler olduğunu ifade edebilirim. Karabük Üniversitesi'nin bu öğrenci, uluslararası öğrencilere çok sayıda ev sahipliği yapmasının yanı sıra tabii dikkat çekici başka bazı özelliklerinde fark ettiğimizi ifade edebilirim. Bilhassa yeni kurulan enstitüleri ve bilhassa yine fakülte, yeni fakülte ve bölümlerde bölgenin insanıyla ve sanayisiyle işbirliği Arttıracak yatırımlarda bulunması önemli bir gelişme. Benim gördüğüm Karabük'teki diğer bir özellik bu. Bir diğer özellik fark ettiğim, Karabük'te hocalarımızın, öğretim elemanlarımızın, ki bugün senato ve yönetim kurulu toplantısı yaptık. Orada da hocalarımızın arasında gerçekten bir huzur, barış ve e, bir dostluğun olduğunu fark ettim. Ve hocalarımız ve yönetim, akademik bizim Yükseköğretim Kurulu olarak üniversitelerden beklediğimiz akademik üretken ve çalışkanlık ve performans konusunda heyecanlı olduklarını gördüm. Bu bizim açımızdan da çok önemli bir e, gelişme. Biz zira üniversitelerimizde gerçekten hocalarımızın daha üretken olmasını, daha fazla yayın yapmasını, daha fazla gayret sarf etmesini bekliyoruz. Elbette e, bugüne kadar yapılanlar da çok çok önemli şeyler. Bunu ilave edebilirim. Bunların ötesinde bugün de birlikte e, yine dolaşmaya e, devam ediyoruz. Üniversitemizle alakalı tabii bilişim alanında önemli gelişmeler yaşanıyor. Önümüzdeki e, dönemde inşallah Cumhurbaşkanlığı e, Dijital Dönüşüm Ofisi ile birlikte yürüttüğümüz bir e, henüz taslak halinde olan bir proje var. Bu e, proje inşallah üniversite, Karabük Üniversitemize, üniversitemizi de katmayı e, planlıyoruz. Bu inşallah e, Karabük Üniversitesi için bir heyecan verici bir proje olacağına inanıyoruz. Bunun dışında da e, Karabük Üniversitesi ile beraber yapmayı planladığımız başka çalışmalar da var. Onları da önümüzdeki günlerde inşallah paylaşacağız.